Oldu tatlım oldu. Afiyet olsun sana. Ben tokum. Ben yemiştim. İyi, madem öyle diyorsan. <laughs> İçeriklerine bir bakayım. Belki de sahte ürün kullanmışımdır. Oo, ay çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Bu diyet bisküvi yemeği var ya. Hı hı. Bu göz rengi dışında bütün rengini değiştiriyor ve cinsini de değiştiriyormuş. Ne? Evet. Mesela kediler ne oluyormuş bir bakayım. Kediler kaplumbağa oluyor. Merak etme, göz rengin değişmiyor. Ay ne yapayım ben göz rengini vücudumda içtikten sonra ya? Ay. Aa, ah. Ay, ah. Başım dönüyor ya. Aa, bu beden nasıl bir beden? Tatlım çok güzel oldun. Aa, ben eski bedenime geri dönmek istiyorum. Tamam tamam. <clears throat> Şu meyve suyunun içinde belki panzehir vardır. Biz bilip bilmeden bir şeyler katıyorlar gerçi ama bir bakalım. Evet evet. Diyor ki eğer cinsinize geri dönmek istiyorsanız bu meyve suyu birebir. Harika tatlım harika. Çabuk ver de içeyim. İyi iyi. Başka bardağa koyayım panzehiri zehiri de. Lok lok lok. Oldu tatlım oldu. İç bakalım. Gene aynısı oluyor. Ay düzeldim sonunda. Evet evet sonunda. Neyse şekerim sen şuraya geç de çaydanlıktan sıcacık yaptım çayımı iç. İyi iyi zaten bundan sonra meyve suyu içeceğimi de zannetmiyorum. Ben de şuraları toplayayım artık yani. Bu buradaydı zaten. Şunun ağzını kapatalım. Tamam. Şimdi bardaklarımızı da koyduk mu? Ve tabağımızı şuraya yerleştirelim. Oldu. O sıcak sıcak vallahi çok iyi geldi. Üf.
Evet. Ay çok susadım. Durun durun, ben hemen su getireyim sizi. Buyurun. Çok teşekkürler. Çok da lezizdi. Afiyet olsun patron. Ne demek? Aa, şu bizim kız mı? Yoksa öyle değil mi? Genellikle bu tip oyunlarda ya kraliçe ya da patron o olurdu. Hayret, bir bakalım valla. Kızlar. Kızım bu sen misin? Evet anne benim ya. Uf. <coughs> Evet emredersiniz. Allah Allah. Ağzım açık kaldı doğrusu. Aa, ayaklarım gerçekten çok ağrıdı. Üf, nasıl yapacağım şimdi? Bıktın mı yoksa? Hayır hayır. Büyük bir zevkle yapıyorum bak. <laughs> Güzel. Artık rahatladım. Siz de gidebilirsiniz artık. Hadi anne gidelim. Burası kabus gibi. İyi tamam da anlamadım ben bir şey valla. Anne konuşma hadi. Ay görüşürüz tatlım, bu çocuklar da bir durmuyorlar işte. Ay ne demezsin ya, hele bizim kız. Neyse neyse sonra tekrar görüşelim. Hadi bay bay tatlım. Çıtır. Efendim anne. Ne oldu da nasıl yaptın bu kızı? Nasıl becerdin bu işi? Sorma anne sorma. Ben hafızam çok ileride olduğu için bunun kime aşık olduğunu tık diye buldum anaokulundan. Nasıl yani? Bak olay şöyle oldu. Üf ya şu çıtır da gerizekalısı bir gelsin. Gelmedi ya. Ben de gelsin diye çok uğraşıyordum. Yanıma gelsin de öyle konuşalım. Sonra o benim hizmetçim olsun. Ona artistlik taslayayım. Gelir şimdi neyse. Nereye gittin sen arkadaşım? Orada ne güzel oyun oynuyordun. Oyun mu? Daha yeni geldik. Sadece annemler yemek yiyor. Neyse neyse. Hadi gel konuşalım. Zaten onun için geldim buraya değil mi? Evet. İyi tamam iyi tamam. İki tane demene gerek yok. Üf, sen de ne çok ciddi alıyorsun bu konuları. Neyse neyse. Hadi konuşalım. Bak, anaokulunda hep ödevimi sen yapardın. Bütün işlerimi sana yaptırırdım. 100 üzerinden 100'ü mutlaka kapardım. Aha, sen de kapardın. Bir günde iki ödevi nasıl yaptığını anlamazdım gerçi ama neyse. Bu konuları boş ver. Sen o zaman benim ödevimi yaptığın gibi şimdi de yapmanı istiyorum. İyi de evimiz çok uzakta. Evet, uzakta şekerim. Artık yeni teknoloji var.
Kargo diye bir şey var. Oo, oldu canım, başka? Yapmazsan seni tehdit ederim. Ha, Allah Allah, ne yapacakmışsın? Öğretmene giderim ve senin dedikoducu olduğunu, bana çok kötü davrandığını söylerim. Ben öyle bir şey yapmadım. Ama ben dersem yapmış oluyorsun. Üf üf. Hadi yapacaksın. <laughs> Oldu canım. Sen anca öyle gülersin. Anaokulunda sen Corgi'ye aşıktın değil mi? Ay, nereden biliyorsun sen bunu ya? Corgi dedi. Ay, şu Corgi'nin de çenesi düşük valla. Beni ona tehdit edemezsin. O yurt dışında oturuyor. Senin dediğin gibi teknoloji gelişti. Mesaj mesaj. Ona hemen Fortino seni seviyor derim. Oo, ne haber şekerim? Allah Allah ya. Gerizekalı ya. Üf üf. Hem sen gerizekalı niye diyorsun? Tamam tamam, özür dilerim o konuda. Haklısın. Argo kelime kullanmamalıydım. Ama sen de gerçekten zıttıma basıyorsun. Heh, bilmem valla. Eğer beni tehdit edersen o mesajı Kargi'ye gitti bil. Olmaz olmaz. Corgi bana çok kızar. Niye söylemedin der. Ben sana söyledim seni sevdiğimi der. Ay, bunlarla uğraşamam. İyi tamam ya. Üf. Hizmetçim olacaksın. Üf yo. Olan biten böylenmiş. Ay ay. Ama senin bu davranışın da kötü. Nasıl ya? Evet, onu tehdit etmiş oluyorsun. Üf, anne neyse, hadi gel mutfağa da yardım edeyim sana. Kız benden önce gitti vallahi, ne güzel. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size ders vermek istedim. Siz siz olun. Sakın bencil olmayın. Ve arkadaşlar bu videoda biraz argo kelime geçmiş olabilir. Onlar için özür dilerim. Mesela gerizekalı gibi. Neyse. Ve bu videoda da görmüş olduğunuz gibi Fortino çok bencil davrandı. Çıtır Çıtır en sonunda biraz kötü davranmış olabilir. Çünkü o da birebir tehdit etmiş oldu. Siz siz olun. Bencil olmayın ki sizi tehdit eden kişi de olmasın. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.